GülBaba, Sarı ve Kırmızı Güller, Galatasaray. Fatih Sultan Mehmet'in yerine geçen oğlu ikinci Bayezid avdan dönüyordu. Bir an önce saraya varıp dinlenmeyi düşünürken atını durdurdu. Havayı kokladı ve derin derin nefes alıp ferahladıktan sonra sordu. Bu güzel kokular da nereden gelir böyle? Yanındaki vezirlerden biri cevap verdi. Devletli padişahım, İstanbul kuşatmasına katılan gazilerimizden tabiat aşığı biri vardır ki ona Gül Baba derler. Aksakallı, nur yüzlü bir ihtiyardır. Şu yamaçları güllerle ve dahi türlü çiçeklerle donattı. Bu hoş kokular onun bahçesinden gelmektedir. Padişah vezirin anlattıklarını tebessümle dinliyordu. Sözlerini bitirince kararını bildirdi. Merhum babamın bu gazi askerini ziyaret etmek isterim. Artık yorgunluklar unutulmuştu. Gül Baba'nın kulübesine doğru yürüdüler. Kulübeye doğru yaklaştıkça gül kokuları artıyor, insanın gözü gönlü açılıyordu. Değerli misafirlerin geldiğini gören Gül Baba koştu. Onları kapıda karşıladı. Padişah daha atından inmeden seslendi. Savaşta bastığı yeri sarsan, barışta oturduğu yeri gül bahçesine çeviren yiğit asker, selam sana. Gül Baba mahcup olmuştu. Güçlükle konuşabildi. Sizden böyle iltifatlar görmek bizim için ne büyük şereftir sultanım, sağ olun. Sen ki İstanbul'u fetheden ordunun bir neferi olarak şereflerin en büyüğünü almışsın Gül Baba. O büyük şerefin yanında bizim sözlerimizin hükmü mü olur? Gül Baba tebessümle başını öne eğerken padişah atından indi ve Gül Baba'nın gösterdiği mindere bağdaş kurdu. Ve onun kendi elleriyle pişirdiği kahveyi yudumlayıp yorgunluğunu giderdi. Sonra da şöyle bir teklifte bulundu. Dilersen seni saraya alayım. Artık çalışma da yaşlılık devrini dinlenerek geçir. Sağ olun sultanım. Burada oturmak benim için daha iyi. Ama bir iyilik yapmak istersen şu kulübemin bulunduğu yere bir mektep, medrese yaptır ki memleketimizin çocukları ilim, irfan öğrensinler. Gül Baba'nın sözleri padişahı çok duygulandırmıştı. Yerinden kalkarken onu mutlu edecek cevabı verdi. Gönlün rahat olsun Gül Baba, dilediğin olacaktır.
Sonra bahçeyi gezdiler. Padişah gülleri okşuyor, eğilip kokluyor ve yanındakilerle konuşuyordu. Bu arada Gül Baba da özenle seçtiği gülleri koparıp demet yapıyordu. Padişah ayrılırken ona bir demet sarı, bir demet kırmızı gül verdi. Padişah gülleri alıp kokladı, bağrına bastı ve atını sürüp gitti. Kısa zaman sonra ise Gül Baba'nın kulübesi yıkıldı ve oraya büyük bir bina yapıldı. Zaman içerisinde okul oldu, hastane oldu ama hep insanlığa hizmet etti. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Mektebi Sultani adıyla yeni bir kimliğe bürünen okul, Cumhuriyet döneminde de Galatasaray Lisesi adını aldı. Gülbaba'nın Sultan ikinci Bayezid'e verdiği o güzel kokulu sarı ve kırmızı güller önce bu lisenin, sonra da Galatasaray Spor Kulübü'nün sembolü oldu. Macaristan'ın başkentinde Avrupa'nın en kuzeyindeki Osmanlı dönemi eseri olma özelliği taşıyan Gülbaba Türbesi, Uluslararası Gayrimenkul Federasyonu'nun tüm dünyadan en prestijli projeleri değerlendirdiği iki bin yirmi Prix d'Excellence Mükemmeliyet Yarışması'nda iki mükemmeliyet ödülü birden kazandı. iki bin on sekiz yılında Türk ve Macar devletlerinin işbirliğiyle tamamen yenilenen anıt, kamu binaları kategorisinde altın, kültürel mirası koruma kategorisinde ise gümüş ödülün sahibi oldu. Türk ve Macar hükümetlerinin katkılarıyla iki bin on sekiz yılında restorasyonu tamamlanarak halkın ve turistlerin ziyaretine açılan Gülbaba Türbesi, Budapeşte'deki önemli turistik merkezlerden birisi olma özelliğini korumaktadır.